Değerli basın mensupları, kıymetli başkanlarım, değerli kardeşlerim, Memur-Sen olarak toplumsal dokumuzun temeli olan aile kurumunu korumak, güvenceye almak, ifsada karşı anayasal güvence oluşturmak için aynı zamanda inancımızın ayrılmaz parçası olan başörtüsü özgürlüğünü anayasal teminat altına kavuşturmak için başlattığımız Anayasa Değişsin, Aile Korunsun imza kampanyamız milletimizin çok büyük teveccühüyle, desteğiyle tamamlanmıştır. Tüm Türkiye'nin ortak olduğu bu kampanyamızı neden yaptığımızı hatırlatmak isterim. Ne yazık ki kendi kültürel köklerinden uzaklaşmış bazı çevreler sapkın lobilerin etkisiyle hareket ederek toplumu ifsada sürüklemeye çalışıyor. Bir kısım işbirlikçi sivil toplum kuruluşu insan hakları söylemini istismar ederek toplumsal değerleri aşındıran sapkınlıkları meşrulaştırma çabası içerisindeler.
Çıkarı tek değer kabul eden bazı medya kuruluşları ise reyting uğruna aile mahremiyetini hiçe saymakta, aile kurumunu suç ve çatışma zemini olarak gösteren yayınlarla toplumun en tepe, en temel yapısını gözden düşürmektedir. Sapkın küresel odakların desteğiyle hareket eden bu kesimler, biyolojik cinsiyeti reddederek, toplumsal cinsiyet dayatması yaparak sapkın ilişkileri normalleştirmeye çalışmaktadır. Bu yolla insanlık tarihinin en köklü ve ahlaki kurumu olan aileyi temelden sarsmayı hedeflemektedirler. Memur-Sen olarak bu tehditlere karşı Türkiye'nin dört bir yanındaki tüm teşkilatlarımızla harekete geçtik. Bu kampanyamız kapsamında kurulan standlar ve dijital mecralar aracılığıyla yaklaşık üç aylık bir zaman diliminde beş milyon iki yüz doksan üç bin imzaya ulaştık. Bu kampanyada ulaşılan imza sayısında özellikle Kadın Komisyonu Başkanımız Sıdıka Aydın'ın şahsında kadın teşkilatlarımızın yürüttüğü yoğun mesai ve önemli gayret var. Onun için kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımdan kuvvetli bir alkış istiyorum. Türkiye geneli teşkilatlarımızın konuya sahip çıkarak imza standlarıyla bu konuda ortaya koydukları gayretler hakikaten takdire şayan. Bu imzalar aileyi koruma ve başörtüsüne anayasal güvence talebini yürekten sahiplenen aziz milletimizin iradesini ve kararlılığını temsil etmektedir. Bu güçlü toplumsal talebi birazdan Türkiye Büyük Millet Meclisi İmza Komisyonu'na Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş'a sunacağız. Milletin iradesine kulak verilmesi, aileye hedef alan küresel ve yerel tehditlere karşı anayasal zeminde güçlü bir koruma sağlanması yegane beklentimiz ve hedefimizdir. Bu çerçevede talebimiz nettir. Bir kez daha hatırlatmak, hatırlatmakta fayda görüyorum. Anayasada aileleri aile eşlerden oluşur yerine anayasanın kırk birinci maddesinde aile kadın ve erkekten oluşur. Aile ilişkisinin temeli evliliktir cümlesinin, ibaresinin eklenmesi son derece önemlidir.
Aile kurumunun tanımı açık ve net bir şekilde yapılmalı. Kültürel ve ahlaki çözülmelere karşı anayasal bir güvence sağlanmalıdır.
Anayasa değişsin, aile korunsun.
Bir diğer kampanya kapsamındaki başlığımız kamuda kılık kıyafet özgürlüğü konusu on iki milyon üç yüz bin imza çalışmamızla beraber yönetmelik değişikliği yapılarak bu anlamda bir özgürlük ortamı oluşturuldu. Fakat o günden bugüne yine yaşanan bazı tutarsızlıklar, tuhaflıklar, bazılarının bu özgürlüğe karşı hazımsızlıkları, İnsan Hakları, Türkiye İnsan Hakları Kurumu'na taşıdığımız birçok dava, birçok şikayet bir şeyi net olarak gösteriyor. Bu yönetmelikle ihdas edilecek bir şey değil. Onun için anayasanın yirmi dördüncü maddesinde başörtüsü özgürlüğü teminat altına alınmalı ve bir düzenleme yapılarak inanç temelli ayrımcılıklara, dayatmalara karşı kalıcı bir güvence oluşturulmalıdır.
Başörtüsü için anayasal özgürlük.
Bu taleplerimiz yalnızca bir sendikal duruşun değil, aynı zamanda milletimizin inanç, değer ve geleceğe dair endişesinin ifadesidir. Bugün güçlü bir sesle yaptığımız bu çağrımız yalnızca bir hak arayışı değil, aynı zamanda medeniyetimize, kimliğimize, nesillerimize sahip çıkma iradesidir. Memur-Sen olarak milletimizin inancına, ailesine, özgürlüklerine yönelen tehditlere karşı kararlı mücadelemizi sürdüreceğimizi, bu konuda geri adım atmayacağımızı bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Tüm Türkiye'nin kampanyamıza gösterdiği yoğun ilgi, bu mücadelenin nedenli yerinde ve kıymetli olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Milletimizin yüksek düzeydeki desteği bizlere ve siyaset kurumuna önemli sorumluluklar yüklemektedir.
Bu toplumsal sahiplenmenin bilinciyle aileyi ve inanç özgürlüklerini koruma noktasında herkesin üzerine düşen sorumluluğunu yerine getirmesini bekliyoruz. Milletimizin gösterdiği bu irade bizim de kararlılığımızı güçlendirmekte, bu emanete sahip çıkma sorumluluğumuzu büyütmektedir. Aileye değer veren, başörtüsüne anayasal özgürlük tanıyan, toplumun sesini dikkate alan bir anayasa değişikliği için T B M M'yi inisiyatif almaya davet ediyoruz, çağırıyoruz.
Gerekeni biz yaptık, sıra mecliste.
Kampanyamız için Türkiye'nin her köşesinde gece, gündüz, yağmur, çamur demeden çalışan teşkilatlarımıza, az önce de ifade ettiğim gibi bilhassa kadın komisyonlarımıza, imzalarıyla aileye ve başörtüsüne sahip çıkan aziz milletimize yürekten teşekkür ediyor ve minnet duyuyorum. beş milyon iki yüz doksan üç bin imza ile yükselen milletimizin sesinin geleceğimizi inşa edecek adımların başlangıcı olmasını temenni ediyorum. Anayasa değişsin, aile korunsun diyoruz. Başörtüsüne özgürlük anayasal güvenceye alınsın diyoruz. Bu vesileyle bir kez daha kıymetli basın mensuplarımıza teşekkür ediyor. Teşkilatımıza emekleri, gayretleri için teşekkürlerimi sunuyor. İmza atan ve bu konuda iradesini ortaya koyan milletimize bir kez daha bu vesileyle teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Topladığımız imzalara ilişkin teslimatı şimdi genel başkanlarımızla, Kadın Komisyonu Başkanımızla birlikte Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş'un yanına geçerek orada bir teslim gerçekleştirmiş olacağız. Bu açıdan genel başkanlarımızla ve Kadın Komisyonu Başkanımızla birlikte şimdi Meclis Başkanımızın yanına geçeceğiz.